Abla başım döndü artık, bir otur ne olur.
Ya çıkıp mı baksak sahile falan?
Hangisine? Yüz tane sahil var.
Hep balık tuttuğu yer mi mesela?
Bu saatte balık mı tutulur abla?
Onu mu diyorum ben? Burada elimiz kolumuz bağlı oturuyoruz. Hadi kalkalım bir şey yapalım diyorum.
Şevket amcayı aradım demin. Hiç konuşmamışlar bugün. Çay bahçesine de gitmemiş.
Tamam, panik yapmayalım. Nasılsa gelecek. Ne yapacak? Evi terk edecek hali yok ya.
Yok mu hakikaten?
Saçmalama. Hadi beni silsin. Sen varsın burada.
Var mıyım hakikaten?
Ege sen iyi misin?
Anamız babamız bırakmış bizi, o mu bırakmayacak? Ben artık şaşırmam bile.
Kızıyorsun. Ama şunu düşün.
Ne kızacağım ya? Gelmesin istemiyorsa.
Haksızlık etme. Bir güne bir gün yalnız bıraktı mı bizi dedem?
Hani nerede o zaman şimdi? Ben zaten aile denen şeye inanmıyorum.
O ne demek? Biz senin ailen değil miyiz? Neyinim ben senin?
Ablamsın. Şimdi buradasın ama yarın öbür gün sen de çekip gideceksin. Kendi aileni kuracaksın, çocuğun olacak, kocan olacak. Mecbur değilsin bana bakmaya.
Seni bırakır mıyım sanıyorsun? Bırakmam hiç. Hiçbir zaman.
Bal gibi de gidersin. Alıştım ben zaten, hiçbirinize güvenmiyorum.
Ama haksızlık etme.
Bana yapılan ne? Bak bir canını sıktın diye nasıl kayboldu ortadan. Bak yokluğuyla terbiye ediyor bizi. Ne hissettiriyor sana bu? Biz burada nasıl bir korku yaşıyoruz, hiç umurunda mı acaba?
O şimdi onu akıl, akıl edememiştir.
Ya hiç demiyor mu bu çocuklar bir gecede yetim öksüz kaldılar? Şimdi ödleri kopuyordur biri daha terk edip gidecek diye. Ben ne yaptım ona peki? Belki benim başıma bir şey geldi. Belki benim tam şu an ona ihtiyacım var.
Kızma ona bu kadar. Benim yüzümden oldu.
Nasıl kızmayayım ya? Ben hata yaptığımda ne olacak? Kim kızacak, kim hesap soracak benden, kim önemseyecek beni? Ben niye sayılmıyorum? Belki itin serserinin biri olacağım ben.
Hayır efendim, olmayacaksın.
Ya olacağım belki. Belki okuldan atacaklar beni. Varsa yoksa İnci, varsa yoksa senin problemlerin. Yeter ya. Sen üzdün, sen kırdın onu. Beni niye cezalandırıyor?